Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan'a göre ileri ülkelerde bile enflasyon 6 misli yükselmiş. Mesela Japonya'da enflasyon 0,1 iken şimdi 0,6 olmuş. Yani bayağı bir katlanmış. Yine Suudi Arabistan'da %1,2'ye, Fransa'da %2,8'e, Endonezya'da %1,9'a, Euro bölgesinde %5'e, Amerika Birleşik Devletleri'nde %7'ye, Rusya'da da %8'e yükselmiş. Dolayısıyla o ülkelerin başları fena halde dertteymiş. Buna mukabil Tayyip Erdoğan'a göre enflasyon belası Türkiye'ye uğramamış, Türkiye'yi teğet geçmiş. Bizim için zerre bir sorun söz konusu değilmiş. Evet, daha dün ilaca bile %35 zam gelirken, petrol ürünleri katlanırken an itibariyle bizim böyle bir problemimiz yokmuş. Öyle diyor Erdoğan. Peki kaç mıdır ülkemizdeki enflasyon? Ciddi kurumlar ve halka göre tamı tamına %83-84. Saray ve TÜİK'e göre ise %36. Hadi Saray ile TÜİK'in oranını esas alıp Erdoğan'a soralım. %0,6 mı büyük, %36 mı? Değerli dostlar, epeydir Erdoğan'a buna benzer şeyler sorulmuyor, sorulamıyor. Malum özgür basının karşısına çıkmıyor. Mesela önceki gün Arnavutluk gezisi dönüşünde 10 küsür gazeteci kılıklı besleme cevap bekleyen bu tür soruların hiçbirini sormadı ya da soramadı. Oysa dün medyaya yansıdı, acil cevap bekleyen sıcak sorular var ki bazılarını aktarayım. 1. Geçen yıl faiz acı ilaçtır ve en az enflasyon seviyesinde tutmak zorundayız demiştiniz. Sonra ne oldu da nas var deyip tam tersini yapıp aniden 500 baz puan faiz indirdiniz? 2. 2021 ortalarına kadar enflasyon %12'lerdeydi. Eylül'de %17'ler düzeyine çıktı. Şimdi ise %36. Ne oldu da enflasyon 5 ayda 2 misli yükseldi? 3. Faiz indirdikçe döviz kuru yükseldi. Önce rekabetçi kur deyip kuru serbest bıraktığınızı ilan ettiniz. Bu şekilde cari açığı kapatmış olacaktınız. Önemli olanın faiz olduğunu söylediniz ama şimdi kuru aşağıya indirmek için yırtınıyorsunuz. 2-3 ay önceki politikanız mı doğruydu, şimdiki politikanız mı? 4.
Yatırım artacak, istihdam artacak, ihracat artacak diye faizi indirdiniz. Lakin piyasada faiz inmedi, tam tersine yükseldi. 2 sene vadeli devlet tahvili %17'den %24'lere, 25'lere çıktı. Ticari kredilerde ve ihtiyaç kredilerinde bu oran %30'lara yaklaştı. Bu sonucu bekliyor muydunuz? Bir başka soru, ihracat artacak diye döviz kurunu bilerek arttırdınız. Bu enflasyonun patlamasına neden olmadı mı? Devam edelim sorulara. 2022 yılı çok iyi olacak diyorsunuz. Ekonomistlerle uluslararası kuruluşlar ise enflasyon %50'nin üstünde diyor. Keza Maliye Bakanı Nurettin Nebati de Ocak ayında enflasyon pik yapacak açıklamasını yaptı. Siz ise tam tersine enflasyon ve kur bu sene inecek diyorsunuz. Bunu nasıl yapacaksınız? Bir başka soru, ekonomik programınız ne? Tasarruf sahiplerinin dolarını bozup Türk lirasına geçmesi için faizleri gizlice yükselmesine izin verdiniz. Parasını kur garantili mevduat hesabına yatıran %17 faiz alıyor. Kur garantisi de düşünürsek belki %18-19 faiz alacak. Dolarını bozduranlara %21-22 faiz veriliyor. Bunun manası NAS'a isyan etmek değil mi? Gündemdeki konular bağlamında diğer sorular, cemaat ve tarikatların öğrenci evleri konusunda ne düşünüyorsunuz? Yaşanan FETÖ zilletine rağmen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin cemaatler ipoteğine sokulmasını devletimiz için beka tehdidi olarak görmüyor musunuz? İstanbul Belediye Başkanı 300 otobüs almak, filoyu yenilemek ve de yeni metro hattının ihalesi için finansman hazır, bir tek imza eksik diyor. Niçin buna onay vermiyorsunuz? Keza Abdullah Öcalan ile Selahattin Demirtaş arasına neden girdiniz? APO'nun seçim öncesi özel bir eve alınması dolaylı olarak tahliye edilmesi ihtimal dahilinde midir? Yine S-400'ler ne olacak? Neden onu devreye sokmuyorsunuz? Aynı şekilde Sadat sarayın aparat yapısı mıdır? Keza Suriye ve İdlib'de beklenen, hedeflenen nedir? Özgür Suriye ordusuna neden maaş veriliyor ve ne kadar daha zaman verilecek?
Değerli dostlar, bunun gibi daha çok sayıda sorulması gereken soru var. Lakin Efendi Hazretleri, pardon, Tayyip Erdoğan izin vermiyor. Tablo bu olunca saray kendi çalıp kendi oynuyor ve kimseyi takmıyor, umursamıyor. Tek yaptıkları elde kalan son değerler olan varlık fonu şirketlerini bedevilere kelepir fiyatına satıp günü kurtarma adına swap dilenmektir ki ünlü Amerika Birleşik Devletleri Yatırım Bankası Goldman Sachs Türkiye swaplarla sadece 1-2 ay idare edebilir, 1-2 ay kazanabilir, sonra mutlaka duvara çarpacaktır açıklamasını yaptı. Yine ünlü yatırımcı Jim Rogers dün Türk lirası değer kaybedecek. Bundan ötürü Türkiye'den uzak duruyor ve yatırım yapmıyorum dedi ki bunun ne manaya geldiği ortada. Değerli takipçilerim, bu arada Türkiye'nin önemli kuruluşlarından biri olan Sarkuysan'ı duymuşsunuzdur. Yıllık 700 milyon dolarlık ihracatı var. İşte o şirketin başkanı Hayrettin Çaycı isyanlarda. Diyor ki üretim yapmak için ham madde ithal etmem gerek, lakin döviz bulamadığım için ham madde alamıyorum. Böyle giderse fabrikayı kapatacağım. Evet, Sarkuysan firması bankadan aldığı Türk lirası kredisini dövize çeviremiyor. Çünkü bankaların kredi şartı döviz almamaktır. İyi de söyleyin, ne yapacak o firma şimdi? Türk lirası ile ithalat yapamayacağına göre kepenk mi indirecek? İşte Türk ekonomisinin hali pür melali budur ki bunun adı aslında gizli sermaye kontrolüdür. Zaten öyle olduğu için yabancılar Türkiye'yi Kuzey Kore gibi görmeye başladılar. Bu arada bir başka tuluat Merkez Bankası ile Hazine tarafından sahneleniyor. 2021 sonu itibarıyla 70 milyar dolar zararda olan Merkez Bankası çevrilen bir numarayla 60 milyar dolar karlı duruma geçirildi. İşte bunun adı da tartışmasız olarak örtülü para basmaktır ve emin olun mutlaka enflasyon getirecek, enflasyon yaratacaktır. İfade ettim, Türkiye her konuda saatlik, anlık, günlük yönetiliyor. O kadar ki mesela Tayyip Erdoğan dün çıktı, muhtarlara dedi ki gönlüm razı değil, sizin maaşınızı asgari ücret seviyesine çıkaracağım. Sultanımız, efendimiz, sağ olunuz, var olunuz, yüce gönüllerinizle bahşettiniz.
Akıl alacak şey değil. Zira bu söz emin olun Osmanlı'da bile edilmedi. Allah aşkına böyle zam ve açıklama olur mu? Devlet dediğin ölçer, biçer, tartar, ona göre ücret belirler ve de kuralına göre açıklar. Sanki Türkiye Tayyip Erdoğan'ın mülkü ve gönlünden bahşediyor. Yahu verilen maaş millet kesesinden. Sadece bu görüntü bile Türkiye'nin nasıl ve kimler tarafından yönetildiğini resmetmekte. Her şey ortadadır. Tayyip Erdoğan seçim dönemi deyip muhtarları hoş tutmak istiyor. Değilse ihtiyaca göre maaş belirlense muhtarlardan önce gelecekler yok mudur? Tam bu noktada sıcak bir bilgi aktarayım. Birinci Dünya Savaşı'ndan bugüne ilk defa yurt dışına Erasmus bursu ile giden öğrencilere para yok denilerek aylardır ödeme yapılmıyor. Evet, el memleketine, devletine güvenerek giden öğrenciler an itibarıyla açtırlar, açıktadırlar. Öyleyken Tayyip Erdoğan onları görmeyip Suriyeli kaçkınlara, Özgür Suriye ordusuna, ümmete, şuna buna para saçıyor. Bir başka gelişme de Tayyip Erdoğan'ın İsrail'e el sallaması ve barışmak için çırpınması. Gördünüz mü nereden nereye geldik? Dün one minute deyip hava basılırken bugün barışmak için taklalar atılıyor. Oysa İsrail aynı İsrail'dir. Yani dünden bir farkı yok. Tersine bugünkü Cumhurbaşkanı dünün Cumhurbaşkanı olan Şimon Perez'den, bugünün hükümeti de dünün hükümetinden çok daha fanatik. Öyleyken Erdoğan bunu sorun yapmıyor. Çünkü iktidarını sürdürmek için bugün İsrail'e muhtaç durumda. Demek ki Erdoğan'ın ey İsrail nutukları dava için değil, hikaye imiş. Altını çiziyorum. Tayyip Erdoğan iki şeye ekmek, su, hava misali çok çok önem atfeder. Birisi korku, diğeri hesap ve çıkarıdır. Düşünün, konuşursa sıkıntıya girerim diyerek düşündüğü için olsa gerek Egemen Bağış gibi birini yıllar yılı sırtından atamıyor ki Egemen Bağış'ın İslamcı kimliği de yok. Yani vefa söz konusu değil. 1993'te dönemin Başbakanı Süleyman Demirel'le Amerika Birleşik Devletleri'ne gittiğimizde Egemen Bey bizim gibi heyet üyelerini akşam gezmelerine çıkarmıştı. İşte öyle biri. Lakin yıllar yılı Tayyip Erdoğan'ın tercümanı olması ve de büyük büyük sırlarını bilmesi onu hala vazgeçilemez konumda tutuyor.
Oysa bakın geriye Erdoğan kimlerden kimlerden vazgeçti. Aynı şekilde çıkar yani beklenti Tayyip Erdoğan'ın bir diğer vazgeçilmezi. Öyle olmasa Erdoğan kendisi için PKK'dan bile tehlikeli diyen Devlet Bahçeli ile kol kola girer ve de Doğu Perinçek gibi ideolojisi belli yani Maocu biri ile hiç yoldaşlık yapar mıydı? Bu durumda Tayyip Erdoğan için dava adamı tanımlaması, söyleyin nasıl yapılır ya da nasıl yapmak gerekiyor? Takdirlerinize bırakıyorum. Öyle ya, İsrail dün melun idi ise bugün nasıl mübarek oldu? Hadisenin diğer boyutu böylesi savrulmaların Türkiye'nin itibarını yerle bir etmesidir. Erdoğan dış politikayı iç politik fayda adına yaptığından ülkemiz bugün görüyorsunuz şamar oğlanına dönmüştür. Noktalamadan bir hatırlatma, Sezen Aksu'nun şarkı sözlerine karşı bayrak açan İslamcı Ecmain tayfasına soruyorum. Orhan Gencebay'ın kadere, İbrahim Tatlıses'in de Allah'a isyan eden şarkı sözlerine Sezen Aksu misali niçin tepki vermiyorsunuz? Neden tepki koymuyorsunuz? Bu iki isim saray yani Tayyip Erdoğan'a yakın olduğu için değil mi? Bu durumda sizin dininiz, imanınız saray olmuş olmuyor mu? Son verirken videolarımı dostlarınızla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin.